Şişli'ye gideceğim Alpay Bey'le konuşmaya.
Gördüğünüz gibi ses eşlendi. Yani şu klibin sesini kullanmıyorum. Sadece alttaki harici cihazdan olan sesi kullanıyorum. Marker yöntemi arkadaşlar. Bu da biraz önce yaptığım yönteme benziyor ama marker vererek aslında markerlardan bulmaya çalışıyorsunuz. Marker dediğimiz şey de Adobe Premiere'de işaretleyiciler. Farklı amaçlarda, farklı şekillerde kullanılabiliyor. İki şekilde marker işaretleyici verebilirsiniz. Bakın şurada marker kısmı var. Marker. Tıklıyorum. Add marker. Kısa yolu M. M harfi. Markerlarla isterseniz kendi notlar alabilirsiniz. Farklı farklı eşlemeler yapabilirsiniz. Bu çok farklı amaçlarda kullanabiliyorsunuz. En temel amacı aslında bir not alma şekli. Mesela iki türlü marker verebilirsiniz. Bir, timeline dediğimiz bu kısma tıklıyorum şu boşluğu. M harfine basıyorum ya da gelip buradan marker'dan add marker diyebilirim. M harfine bastım. Bakın şuraya bir tane işaretleyici geldi. Bunu çift tıklarsam ben gelip buraya istersem işte buraya müzik ekle ya da şuraya gelip açıklama yazabilirim çalışma yaparken. Gelip buradan rengini değiştirebilirim. Gelip buradan süresini açıp kapatabilirim. Bakın açtım. Bakın buraya bir tane gördüğünüz gibi not geldi. Ben çalışırken kendime böyle notlar istersem koyabilirim. Tekrar çift tıklarsam marker'a girebilirim. Süresini değiştirebilirim. Rengini değiştirebilirim istersem. Gelip buradan istersen silebilirim. Bakın sildim. Marker gitti. Geldim şuraya da bir marker koymak istiyorum. Şu an klibe değil timeline'a veriyorum. M'ye bastım. İki defa basarsanız üst üste bakın açılır gördüğünüz gibi. Tekrar gelip buraya not yazabilirim kendime uygun bir şekilde. Bazı şeyleri unutmamak için de kullanabilirim. Renklerini değiştirebilirim. Farklı farklı şeyler istersem yapabilirim. OK dersem bakın buraya marker geldi. Alt tuşuna basıp marker'a tıklarsam da buradan marker'ı açabilirim. Bakın açıyorum. Şu alana istersem kendime göre not yazabilirim. Bir marker verdim, bir tane daha verebilirim. M harfine bastım, bir kez daha bastım. Geldim buraya ikinci notumu yazdım. Burada ara görüntü ister yazıyorum mesela, atıyorum. Kendime göre farklı farklı notlar alabilirim. Bunu da böyle sarı yapıyorum. Gelip marker'ı buradan uzatabiliyorum. Bakın buraya da gördüğünüz gibi farklı bir marker geldi. Marker'ı çift tıklayıp içerisine girip istersen düzenleyebilirim. Ya da marker'ın üzerine girip bu şekilde mouse'u sağ klik yapıp clear marker diyebilirim. Clear selected marker, yani tüm markerları sil. Birden fazla markerınız varsa bunu tek tek de silebilirsiniz. Tüm markerları sil de diyebilirsiniz. Buradan geliyorum. Şöyle clear marker hepsini silebiliyorum. Ya da kısa yolunu kullanabilirsiniz. Bak, marker verdim, marker verdim, marker verdim. Bunlara notlar yazdım. Ya da burada bir alanda düz bir çizgi çekmek istiyorum. Bu amaçla marker'ı kullandım. Hepsini silmek istiyorsam ben genelde kısa yolunu kullanıyorum. Marker kısmına gelirseniz bakın burada markerlar arasında git, marker'a gir, mark oluştur gibi şeyler var. Clear marker, clear selected marker, yani tüm markerları sil, Gördüğünüz gibi Ctrl Alt M. Ben Ctrl Alt M'ye bastığım zaman tüm markaları gördüğünüz gibi çok rahatlıkla silebiliyorum. Tek tek silebilirsiniz, tüm markaları silebilirsiniz. Marker'ı bir timeline'e veriyorsunuz. Bir de isterseniz buradaki klipleri seçip kliplere verebilirsiniz arkadaşlar. Biraz önce ses ekranı yapacaktık. Burada mesela peak olduğu noktayı ben buluyorum. Bakın şuradan kare kare gidiyorum. Tam olarak şu kısma geliyorum. Zaten ses frekansından anlıyoruz. Bakın şurada zaten ses frekansından anlaşılıyor. Buraya geliyorum. Bu sefer klibe marker vereceğim. Biraz önce timeline vermiştim. Klibi seçtim. M harfine basın. Bakın buraya bir marker geldi. Gördüğünüz gibi. Bu da çift tıklayıp source panelinde açıp buradan çift tıklayıp bu marker'a da istersen notlar yazabilirim. Ses eşleme dedim. Okey. İlk klibe marker verdim. İkinci klipte aynı noktayı ya da benzer noktayı buluyorum. Klaket kullanmamış olabilirsiniz ama peak yapan size göre belirgin yerler vardır. Geliyorum buraya. Bakın bu kısımda, şu kısımdan anlıyorum. Şimdi buraya da bir tane marker vereceğim. M harfine bastım. Bakın buraya da bir marker verdim. Şimdi bu iki marker'ı eşlemek istiyorum. Geliyorum. Bunu çekiyorum. Zaten geldiği zaman bakın beyaz bir nokta çıkıyor şuradan. İki marker gördüğünüz gibi daha kolay bir şekilde eşlendi. Yani bunların sesleri eşlendi. Artık şuna ihtiyacım yok. Bunu mutlarsam deneyelim. Etmek lazım.
Mehmet, ben şimdi kalkıp Şişli'ye gideceğim. Alpay Bey'le konuşmaya.
Gördüğünüz gibi ses eşlendi. Yani şu klibin sesini kullanmıyorum. Sadece alttaki harici cihazdan olan sesi kullanıyorum.